Sonunda bütün kılıçları toplamayı başardık ve sandığa koyduk.
Ee Sakar, şimdi ne yapacaksın? Hala kerata, şimdi ne yapacaksın anlat bakalım.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar kılıç dükkanı açıyoruz. Hadi bakalım, dünkü videoda dediğim gibi elimizde bayağı arkadaşlar farklı farklı kılıçlarımız var.
Vay, o yüzden topladın demek bunları.
Aynen öyle. O yüzden topladım. Şimdi elimde çok fazla bir para miktarı olmadığı için kendime dükkan yapmam lazım.
Nereye yapacaksın? Kendine özel bir arsan var mı?
Arsam yok ama e, dış taraflara yaparsam arsaya gerek kalmıyor değil mi oğluş?
Evet babacığım. O zaman ben geleyim. Mahmut abi gelsin. Polis de işine baksın değil mi polis Ahmet abi?
Oo, iyi dedi iyi dedi. Ben kendi işime gideyim Sakar. Benim burada işim bitti. Sizlere yardımım dokunmuştur umarım.
Evet evet Ahmet abi. Yardımın dokundu, teşekkür ederiz.
Oo, ne demek ne demek. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben köyü kontrol etmem lazım. Suçlu olabilir.
Tamamdır Ahmet abi. Sana da kolay gelsin.
Ahmet abim kolay gelsin benim Ahmet abim. Ararız sana bir şey bize bir şey olursa. Tamam tamam, arabayı unutmayın sakın. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Ahmet abi. Tamamdır. Ahmet abi gittiğine göre biz de gidelim. Güzel bir tane kendimize alan bulalım.
Hele güzel bir alan bulalım da şu kılıç dükkanını bir açalım. Daha sonra gelsin paracıklar, gelsin paracıklar.
Aynen öyle. Hadi oğluş gidiyoruz.
Hadi gidelim baba. Vallahi merak etmedim değil ha.
<laughs> Dur bakalım arkadaşlar. Şimdi bunları da tekrardan taşırız. Hadi gelin beni takip edin siz. Hatta Mahmut sen burada dur. E, göz kulak ol. Kılıçları çalan olmasın. Kılıçları çalan olursa bir tanesi var, bıçakla onu.
He tamam tamam, ben ayarlarım onu. Ben onu cezalandırırım.
Tamamdır Mahmut abi. Hadi gel oğluş.
Geliyorum baba, arkandayım.
Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir yer bulmamız gerek bizim. Bakalım arkadaşlar arsası olmayan güzel bir yer var mı? Şöyle gidip bakalım. Bu arada böyle videoların arkadaşlar devamını istiyorsanız da sizlere bu videonun arkadaşlar üç yüz like bekliyorum. üç yüz like geldiği sürece arkadaşlar ee, böyle videoların devamı tekrardan gelecektir. Aha da yapacağım yeri buldum arkadaşlar, tamamdır. Ben buraya yapacağım. Hemen gideyim eşyalarımızı alalım. Oğluş sen burayı sakla. Vallahi yapan olursa acilen bize haber et, tamam mı? Hemen geliyoruz.
Tamam baba.
Heh, hemen gidelim arkadaşlar. Bizim Mahmut'u çağıralım. Bakalım arkadaşlar o da bize yardım edecek mi? Eder ya. Niye etmesin ki? Kılıçları falan kontrol ediyor arkadaşlar o da.
He Sakar, kimse gelmedi yavrum.
İyi ya Mahmut da iyi iyi. Geldim ben de. Güzel bir yer bulduk. Oraya yapacağız. Şöyle aldım bir tanesini götürüyorum ben şimdi. Allah arkadaşlar yılbaşı sandıklarını görüyor musunuz? Yılbaşı da yaklaştı.
Yılbaşında ne yapmayı düşünüyorsunuz? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazın. Ben yılbaşında annem babamla beraber arkadaşlar güzel bir şekilde kutlamayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar ee, böyle bir şeyler yiyeceğiz. İstediğimizi yapacağız. Siz ne yapacaksınız? Ailenizle mi takılacaksınız? Yoksa arkadaşlar ee, tek başınıza arkadaşlarınızla beraber dışarıda mı eğleneceksiniz? Hepinizi yorumlara bekliyorum. Şimdi hızlıca gideyim. Şu sandığımızı da alayım. Hadi Mahmut dayı sen de bizle beraber gel. Yardım etmeyecek misin?
Edeceğim yavrum, böyle bir şey olur mu? Arkandayım, geliyorum.
Hadi gel gel Mahmut dayı gel. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Kolay gelsin. Siz de bitirmişsiniz sonunda eyvallah. Arkadaşlar biliyorsunuz bayağıdır burası inşaat üzerindeydi. Sonunda bitirmeyi başarmışlar. Biz de şimdi gidelim dükkanımızı bitirelim. Daha sonra arkadaşlar gelsin paracıklar. Evet. Şimdi bizim yapmamız gereken arkadaşlar bu taraf, bu tarafı biraz düzenleyeceğim ben şimdi. Hop tık diye düzelttik arkadaşlar, gördünüz mü? Evet. Şimdi hızlıca elimizdeki bloklarla arkadaşlar yapmaya başlıyorum ben. Çok güzel arkadaşlar. Bir planım var. Hemen onu yapacağım. Hadi bakalım Mahmut abi. Sen de git oğluşla ilgilen biraz.
Olur yavrum, ne yapalım oğluşla?
Bilmiyorum ki. Halledin bir şeyler işte. Gel ben seni oğluşun yanına bırakayım. Oğluş.
Efendim baba.
Hadi bakalım siz Mahmut amcanla biraz takılın. Benim işlerim var.
Tamam babacığım. Hamut abi gel ebelemece oynayalım.
<laughs> Oğluş arkadaşlar dert ettim Mahmut abiye. Şimdi benim yapmam gereken arkadaşlar bayağı bir iş var. üç tane dört tane yeterli. Şimdi şurayı arkadaşlar şöyle kapatacağım. Elimde zaten bayağı bir blok var arkadaşlar. Bu bloklarla ben bayağı güzel bir dükkan yapmayı düşünüyorum. Bu sefer arkadaşlar biraz büyük yapacağım. Şu an çünkü dükkan fiyatları bayağı bir pahalandı arkadaşlar. Kendi köyümüzde değiliz. Şu an bizim Mahmut abilerin köyündeyiz. O yüzden arkadaşlar silah dükkanındaki paraları ben alamıyorum. Burada arkadaşlar zümrüt geçiyor. Normal para geçmiyor. Şöyle hop şunları hallettim. Tamam. Bu kadar büyüklük yeterli mi? Bakayım bir. Yeterli ya. Ne yapacağım arkadaşlar daha fazlasını? Zaten çok fazla elimde şeyimiz yok arkadaşlar. Silah diyorum. Kılıcımız yok. Diğer bölümde arkadaşlar şans bloğundan kazandım. Aldığım bütün silahlar, e, şey, kılıçlar arkadaşlar. Hepsini satışa koyacağım bugün. Bakalım Mahmutlar arkadaşlar satışa, yani satış yapacaklar mı ya da alacaklar mı? E, hep beraber göreceğiz. Ben de satış yapacağım şeyi satış yapacaklar mı dedim arkadaşlar ya. Neyse kafa karıştı, olabilir öyle şeyler. Hmm, şuraya bir giriş yapalım. Aynen buraya ikili bir giriş yapacağım. Şöyle ikili bir giriş yaptım. Hemen şuraya ilk, ilk bir arkadaşlar e, camımızı halledelim. E, dört, dörtlü bir cam yaptım. Şuraya da hemen bir dörtlü cam yapacağım. Aynen burayı da böyle yaptım. E, Tamam burayı da hatta ben bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle arkadaşlar üçlü cam yapayım ki eşit olsun. Hem arkadaşlar alan kaplamamış oluruz. Hem de arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir simetri hastalığımız olmaz. Tamam, halletmiş oldum, güzel oldu. Şimdi hemen alt kısmını halledeceğim. Alt kısmı arkadaşlar biraz beni zorluyor. Bunu halledersem üst kısmını halletmem biraz da arkadaşlar benim için kolay olur. Daha çünkü merdiven falan yapmam gerekecek benim. Şöyle hop kıralım kıralım. Vallahi arkadaşlar diğer dü-, e, dükkan videomuzu çok sevmişsiniz. Silah satış videomuzu. Onda çok fazla arkadaşlar güzel yapamamıştık. Bunda arkadaşlar biraz paraya kıydım. Vallahi sizler için elimden geleni yapacağım.
Ya Mahmut abi ben ebeledim seni ya.
Lan kerata ben ebeledim sen ebesin geç la.
Ya of ya tamam Mahmut abi ya.
<laughs> Arkadaşlar kavga ediyor bunlar da. Diğeri diyor ben ebeledim, diğeri diyor ben ebeledim. Mahmut abi en son oğluşu gitti ebe yaptı. <laughs> Neyse eğlensin onlar. Şimdi onlar, onlarlık şu an arkadaşlar iş yok. Onları ben kasanın başına katacağım. Onlar satışını yapacak. Şöyle. Hop az kaldı. Hadi bitirmek üzereyim. Şöyle. Hadi lan bit biraz daha. Heh, tamam bitirdim. Şimdi şunun yarısını arkadaşlar ben bir çevireyim. dört yüz seksen sekiz tane oldu. Alt kısmını arkadaşlar odundan halledeceğim. Alt kısmı biraz güzel dursun. Hop şu şekilde güzel. Aa burayı kırmayı unutmuşum. Şurayı da kıralım hemen. Tamam. Şöyle arkadaşlar katalım. Tamamdır. Vallahi Mahmutlar falan gelirse var ya arkadaşlar şu an açıklama bile yapamam. Çünkü e, elimizdeki kılıçlar bayağı bir değerli kılıçlar. Tanesini arkadaşlar iki bin beş yüz T L'den iki bin beş yüz zümrütten satacağım. Yani T L olarak ge-, geçiyor da orada. Burada zümrüt olarak geçiyor arkadaşlar T L. Ee, şöyle. Hop tamam. Çünkü arkadaşlar o kılıçların bazılarının özellikleri var. Bu özellikler arkadaşlar insanlara tek atabiliyor. O bayağı arkadaşlar güzel bir özellik. Şöyle bu camlarımızı katalım. Şöyle camlarımı kattım. Hemen yan tarafa da katacağım arkadaşlar. O taraftan da görmek isteyen insanlarımız olabilir. Onları da hemen arkadaşlar şu şekilde ayarlayayım. Hop bunu da hallettim. Hemen diğer tarafı da yapalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar son bir ayımız kaldı. Bir ay içinde arkadaşlar atabildiğim kadar sizlere güzel videolar atmaya çalışacağım. Ama altı ay sonra arkadaşlar tekrardan videolara devam edeceğim. Haberiniz olsun. Yani YouTube'u falan bırakmıyorum. Şöyle hop. Şunları hallettim. Tamam. Şimdi hızlıca arkadaşlar kendime bir tane e, kapı yapacağım. Daha sonra bir de arkadaşlar bizim merdiven yapmamız lazım. Şöyle merdivenlerimizi de halledeyim. Şöyle hop iki yüz otuz iki tane merdiven yaptım. Şundan biraz daha çevireyim ben. Tamam. Bir de ne yapmam lazımdı? Kapı yapmam lazımdı. Şöyle kapıyı da hallettim. Tamamdır arkadaşlar. Şunu yanlış kattık. Bir dakika. Şunu bir daha katayım. Şöyle. Hop bir daha katalım. Tamam. İkinci kapımız arkadaşlar güzel oldu. Şöyle açabiliyoruz. Şimdi bunun benim üstüne çıkmam lazım. İlk önce çıkmadan arkadaşlar önce Şöyle şu tarafları halledersem çok güzel olacak. Hatta üstüne çıkıp halledebilirim ya, aynen. Şunları ben bir kırayım arkadaşlar. Şöyle kıralım. Tamam. Şöyle hop buraya hemen yapayım. Valla en zor tarafı arkadaşlar bu çatı tarafı. Çünkü arkadaşlar yan tarafları yapmak kadar zor bir yer yok. Oraya biraz uğraştıracak gibi duruyor. Belki videoyu durdurup arkadaşlar hızlıca bir şekilde halledebilirim. Zaten elimde arkadaşlar yeterince blok var. Gidip almak için arkadaşlar uğraşmayacağım bile. Şöyle. Hop tamamdır, burayı kapattım. Ben hemen arkadaşlar şu çatı tarafını hemen halledip geliyorum. Evet arkadaşlar bitirmek üzereyim. Vallahi dedim yarısını da arkadaşlar bari izleyicilere göstermek istedim. Şöyle elimizde çok fazla bir blok kalmadı arkadaşlar. Bunlarla şu an idare etmeye çalışıyorum. Bakalım arkadaşlar ne kadar idare edebileceğim. Hep beraber görmüş olacağız. Şu an çatının arkadaşlar son kısımlarına geldim. Şöyle bir taban yaptım valla. Çok büyük oldu çatının üst kısmı. Şuraya arkadaşlar bir dükkanı açabilecek kadar yerim oldu yani. O kadar söyleyebilirim. Ama bayağı güzel durdurup da söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uğraştım. Oha ya. Bu dükkanı şu an satsam var ya bayağı iyi para eder arkadaşlar. Belki de satabilirim. Evet. Ne olacak ki arkadaşlar sanki? Zaten arsası yok. Bir şey yok yani. İnsanlar burayı kullanmış olur hem. Şöyle hop burayı hallettim. Tamam arkadaşlar süper oldu. Vallahi arkadaşlar ben bu kadar olacağını hiç düşünmüyordum ama çatıyı sonunda bitirmeyi başardım. Şimdi şuraya atlayacağım. Heh, tamamdır. Şurayı kapatacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle kapatayım. Hop şöyle kapattım mı? Sonunda dükkanımız hazır olacak arkadaşlar. Ve içini doldurmaya başlayabileceğim. Tamam. Dükkanımızın arkadaşlar şu şekilde gözüküyor şu anda, sizlere göstereyim. Hop bu şekilde gözüküyor. Sadece bir logomuz kaldı. O logoyu da arkadaşlar birazdan hallederim diye düşünüyorum ben. Çünkü daha yaptırmam lazım o logoyu. Kendimize kılıç dükkanı diye güzel bir logo yaptırmamız lazım. Hop burayı da hemen hallettim. Tamam. Her şey on numara beş yıldız oldu arkadaşlar. Şimdi elimizdeki blokları bırakabiliriz. Çünkü arkadaşlar şimdi içini doldurma vakti. Hemen şöyle şunları ben bir bırakayım. Şimdi içini dolduralım. Evet. Nasıl bir doldurma yapabilirim? Onu da arkadaşlar valla düşünmedim. Aynen hiç düşünmedim. Nasıl bir şey yapabileceğim arkadaşlar? Şimdi onu ayarlamam lazım. Şöyle bir yarım blok yaparım biraz. Aynen. Ee, ilk önce almam gereken şeyler var. Şunlar duvara yapışıyor diye biliyordum arkadaşlar. Ben ilk önce onları bir alacağım. Şöyle duvara yapıştıracağım. Aynen ilk önce onları ben bir alayım. Şunları bırakalım. Ee, bunlara özel şöyle bir yer yapacağım. Şuralara. Şöyle. Hop. Yan tarafları onlarla kaplamayı düşünüyorum çünkü. Hop hop hop. Aynı şekilde diğer tarafları da aynı şekilde yapacağım. Şöyle. Hemen buraları halledelim.
Bunlar arkadaşlar bizim kılıçlarımız gelecek tabii ki. Şöyle. Tamam. İki. Kaç tane kaldı ondan bir bakayım arkadaşlar ben elimde. Aa, kalmamış. Ee, dur bir tane daha var. Başka var mı? Galiba yok. Aynen öyle. Şuraya arkadaşlar o zaman üç tane katabileceğim bir yer var mı diye bakıyorum. Ee, şuraya yanlara yaparım ben de arkadaşlar. Hemen şu kazmamızı alalım. Kazmam nerede benim? Heh, kazmam burada. Şu iki tanesini tekrardan elime alayım arkadaşlar ben. Şöyle yan tarafa da koyayım. Daha sonra diğer taraflara da arkadaşlar normal katacağım. Şöyle baltamızı da alalım. Hop, baltamı da aldım. Oy oy, nasıl duracak acaba? Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Evet. Bunlara katacağım arkadaşlar ilk önce. Şunları katacağım bir de. Tamamdır. Hemen katmaya başlayalım. Birinciyi kattım, ikinciyi kattım, üçüncüyü de kattım arkadaşlar. Bunlar on numara beş yıldız durdu. Şimdi şunları da katıyorum. Bunu kattım. Bir dakika. Ee, bunu nasıl alıyorduk? Bir dakika, bunun içinden nasıl alacağım ben bunu? Allah Allah. Dur, ben bunu nasıl alacağım? Arkadaşlar ben bunu al. Aa, buldum buldum. Tamam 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 tamam. Shift'e sağ tıklayarak arkadaşlar alabiliyormuşuz. Ee, bunu neyle değiştirebilirim? Bunu şuraya katalım. Ne olur ne olmaz. Ay, bir dakika, yok yok yok, yok. Şunu katalım arkadaşlar. Bu daha iyi durur. Aynen bu daha iyi durdu. Ama bunun şekli gıcık oldu ya. Dur arkadaş, onu alalım o zaman ben bir. Onu alayım. Ver bana, ver. Ver. Heh, aldım onu. Bunu katayım dediğim gibi arkadaşlar. Tamam. Bu da güzel durdu. Şöyle ters katalım. Ee, bunları arkadaşlar şöyle katacağım. Hatta dur. Of ya. Kararsız kalıyorum arkadaşlar ben bunlarla. Şöyle şunu şöyle. Bir dakika. Bunu yerini değiştireceğim. Bu yanlış duruyor. Bunu arkadaşlar üst tarafa katalım. Şunu şöyle kattım. Bunu da böyle kattım. Tamam. Bunlar on numara beş yıldız oldu arkadaşlar. Hemen diğer silahlarımızı alalım. Yani e, silahlarımız dediğime bakmayın. Bunlar da bir silah olarak geçiyor. Şöyle bunu kattım. Hop. Şöyle. Bunu kattım. Sa e, yeşil yerine kat şey katacağım bir dakika. Şu yeşil şunu katacağım. E, ateşli olanı e, altına katalım. Bu yeşil olan arkadaşlar şunu katalım. Tamam. Başka elimizde var mı? Şöyle bakayım bir. Ee, şu var. Aynen bunu katlamıştım. Şunu da arkadaşlar. Şuraya kattım mı? Tamam. Bence arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi sırada bunlarda. Evet. Bunlar da arkadaşlar normal kılıçlar için. Şimdi bunları da şu şekilde katmam gerek. Şuraya ilk önce ben kendi bir yerimi yapayım arkadaşlar. Yoksa bunlar benim yerimi de kaplayacak. Şimdi şöyle kendi yerimizi halledelim. Hop, ilk bloğumuzu şuraya kattık. Şunu şöyle, buraya böyle. Tamam. Şurası bizim yerimiz olacak. Buraya arkadaşlar ellemeyelim. Şimdi şuraya normal kılıçlarımızı katalım. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Şöyle kapı dibine arkadaşlar halledelim. Tamam. Bu iki tanesini de şöyle katacağım. İki tanesi burada.
Şuraya da katalım. Hop buraya da kattım. Hemen arkadaşlar başka yerimizde var mı? Aa yok. O zaman arkadaşlar şu anlık bunlarla idare etmem lazım benim. Hop bu e, nerede o? Dur, güzel bir şey katalım buna. Hop buna kattım. E, moru neye katabilirim? Mor bunda kalsın. E, bu bunda kalsın. Şu arkadaşlar beyazda kalsın. Kırmızı. E, bu burada kalsın. Şunlar arkadaşlar bunda, bunda. Bakalım elimizde başka şey var mı? E, şey arkadaşlar sword. Tamamdır varmış. E, başka nereye katabilirim? Bunu buraya katalım. Elimizde son iki tane kaldı arkadaşlar. Şunları da şu şekilde. Allah bir arkadaş şunu al. Ver bana onu ver. Ver ver. Ver. Ver lan. Heh, aldım. Heh, bunu aldık arkadaşlar. Bunu buraya kattık. Bunu da buraya kattım. Tamam. Her şeyimiz arkadaşlar bitti. Evet son olarak bir tane kaldı. Bunu da arkadaşlar benim arkama katacağım. Şu şekilde katacağım. Hop, bunu da buraya kattım. Süper. Bitti arkadaşlar. Evet. Dükkanımız hazır. Şimdi arkadaşlar tek yapmamız gereken satış yapmak. Evet satışlarımızı yaptıktan sonra artık bizden iyisi yoktur arkadaşlar. Aynen öyle. Bunu da arka tarafıma katayım şöyle. Hadi bakalım şunları da alayım. Hop. Mahmut abi.
Ha, yeter bu kadar oynadığımız. Hadi gidelim Sakar'a yardım edelim.
Ya ben bitirdim, gelin gelin. Her şey hazır. Hadi bakalım. Satış kısmı, kısmı sizde. Yarın satışlarınıza bakacağım, tamam mı?
Ya baba, eh, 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 baba.
Ne babası? Mahmut dayı kafayı mı yedin?
Ha, kusura bakma. Sana baba dedim yanlışlıkla. Telefonda babamla konuşuyordum.
Ha, ben diyorum bana mı diyorsun ya?
Babacığım.
Heh, söyle oğlum.
Baba biz ne yapacağız?
Siz satışları yapacaksınız oğlum. Gel bakalım sen şöyle. Gel Mahmut dayı sen de gel gel. Sen burada duracaksın. Sen de satışlara bakacaksın, tamam mı Mahmut dayı?
Oo, kılıçlara bak sen.
Eee nasıl ama güzel olmuş mu yerleri?
Baba on numara olmuş.
Aynen oğlum. Tamamdır. Mahmut abi senden şimdi istediğim tek bir şey var. Bütün köylere haber etmen.
Ha, o bende. Hadi bakalım, ben bütün köylere haber ediyorum. Şimdi mesaj yolluyorum, bekle telefondan.
Hadi yolla, bekliyoruz seni. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi satışlara başlıyoruz. Ben şimdi hemen gideceğim. Eve gidip arkadaşlar bütün eşyalarımı bırakacağım. Bakalım o ben gelene kadar arkadaşlar kaç tane müşteri gelecek. Hep beraber görelim bakalım. Vallahi var ya, dükkanımı çok beğendim. Evet arkadaşlar, bütün eşyalarımı bıraktım. Şimdi hemen dükkana gitmem lazım. Bakalım kaç tane müşteri geldi arkadaşlar. Umarım fazla müşteri gelmiştir de. Şimdi biraz para kazanalım, para. iki bin beş yüz T L'den arkadaşlar tanesini satacağız. Bakalım arkadaşlar ne kadar kâr edeceğiz. Zaten bize bunlar bedava geldi. Şimdi susun ya. Aa, müşteri gelmiş, müşteri gelmiş. Oo, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oo kardeşim benim, nasılsın, iyi misin bakalım?
İyiyim iyiyim kardeşim benim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bana burada zengin derler. Ben buranın en zenginiyim.
Anladım. Oo dayı sen de hoş geldin.
Hoş bulduk yavrum benim. Nasılsın, iyi misin bakalım?
İyiyim vallahi dayı, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de yavrum valla. Kılıçlarına baktım, on numara beş yıldız.
Vallahi dayı elimizden geldiği kadar güzel kılıçlar getirdik. Almak istiyor musun?
Evet tabii ki, o yüzden geldim zaten.
Oo hanımefendi siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim ben, on numara beş yıldızım. Siz de herhalde kılıç almaya geldiniz.
Evet, ben arkamdaki kılıcı çok beğendim. Mor olan.
Ha bu kılıçtan bahsediyorsunuz.
Evet, ondan bahsediyorum. Çok güzel duruyor.
Evet bu kılıcımız bayağı özel bir kılıçtır. Hepsinin tanesi iki bin beş yüz T L'den başlıyor.
Oo, biraz pahalı değil mi?
Hayır tabii ki de değil. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Bakın bu kılıcın özelliği şöyle. Hop şöyle vurduğunuzda bildiğiniz sanki saplıyormuş hissi veriyor.
Anladım. Tamamdır.
Oo abi merhaba. Abi beni hatırladı.
Ee, kardeşim ben seni hatırlamadım, sen kimsin?
Abi bak beni hatırlayacaksan şimdi. Ben senin yanına gelmiştim.
Ha hatırladım. Sen Sucuklu Mahmut.
He abi ben Sucuklu Mahmut. Nasılsın, iyisin?
İyiyim iyiyim kardeşim benim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi ben alacağım şu ateşli kılıcı.
He, tamam tamam. Hepinize kılıcım var. Ama şimdiden söyleyeyim, indirim yapmıyorum. Çünkü tanesi iki bin beş yüz T L'den aşağıya verirsem ben zarara geliyorum.
Ha sorun değil. Şurada bir tane parlayan kılıç var, görüyor musun yavrum?
Ha, bundan mı bahsediyorsun dayı?
Ha ha, onun fiyatı da mı iki bin beş yüz?
Aynen öyle dayı. Almak istiyor musun?
Evet, onu almak istiyorum ben. Onun ne kadar fiyatı?
Onun fiyatı iki bin beş yüz aynı.
Tamamdır, bana sar onu sar.
Tamamdır, saralım sana. Arkadaşlar vallahi güzel seçim yaptı. Şöyle göstereyim sizlere. Vallahi dayı bu sana hem hız veriyor, hem ateş direnci veriyor, hem de bildiğin böyle güç veriyor. Bak göstereyim sana. Bak bak bu şekilde hızlanabiliyorsun.
Vay anam vay vay, güzelmiş güzel. Sar onu bana sar.
Tamamdır dayım. Hemen sarıyorum sana. Ben sana şöyle vereyim, sen bana parayı yolla.
Al bakalım iki bin beş yüz tane zümrüt.
Çok teşekkür ederim dayıcım benim. Allah'a emanet ol. Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun gençler. Ben kaçtım, aldım kılıcımı. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, ilk satışımızı yaptık. Evet zengin, şimdi sıra sende. Hangi kılıcı istiyorsun?
Ha kardeşim benim valla ben hangi kılıcı istiyorum biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum, onu sen bana söyleyeceksin. Benim sana önerebileceğim bir kılıç var burada. Vallahi şu anda elimde şu gözlü bir kılıç var. Bu bayağı iyi. Vallahi bunu sana satabilirim.
Aslında ben bu kılıcı istiyorum ya. Şurada bir tane bak ender gözlü bir kılıç var.
Ha sen bundan bahsediyorsun. Tamam. Ee, Vallahi bunun fiyatı da aynı. Almak istiyorsan alabilirsin. Bu hacker kılıcı olarak geçiyor.
Vay, ben hackerları severim. Tamamdır. Bana bunu sar. Ben bunları alacağım ama bir tane daha almam gerek.
Tamam, ben de onu sana seçeyim mi?
Tamamdır kardeşim benim. Seçebilirsin bana onu.
Tamamdır, seçeyim ben sana onu. Vallahi sana önerebileceğim bir tane kılıç var. Aa da bu. Vallahi on numara beş yüz kılıç yani. Bununla istediğin adamı öldürebilirsin.
Tamamdır. Bir tane de ondan alayım o zaman. Toplam borcum ne kadar?
Yani iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, beş bin lira versen yeterli.
Tamamdır kardeşim benim. Al bakalım bu beş bin liran.
Al abi, ben de sana vereyim şöyle. Oo eyvallah abicim benim, eyvallah. Hadi Allah'a emanet ol.
Görüşürüz kardeşim benim. Önereceğim burayı.
Aa değişecek bu dükkan. Daha güzel dükkana geçeceğiz, oraya gelirsiniz. Hadi bay bay. Evet hanımefendi, şimdi sıra sizde. Siz zaten beğenmiştiniz. Bu mor kılıcı istiyordunuz değil mi?
Evet evet ben bu mor kılıcı istiyorum. Bu mor kılıcı bana verir misiniz?
Tabii ki de vereceğim. Toplam iki bin beş yüz T L.
Tamamdır. Sizlere şöyle vereyim ben şeyi paranızı.
Alayım ben de paramı. Çok teşekkür ederim. Şöyle aldım paramı. Tamamdır. Biraz fazla verdiniz ama on bir T L fazla verdiniz.
Önemli değil. Hadi görüşmek üzere. Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar. Evet, son müşterimiz kaldı. Hemen bununla satışını yapalım. Oo kardeşim benim, hoş geldin.
Abi ben hoş geldim. Vallahi abi ben beğendim senin kılıçları. Biliyorsun değil mi?
Ee, bilmez olur muyum kardeşim benim ya? Hangi kılıcı beğendin?
Abi ben beğendim şu arkamdaki mor kılıcı. Ben bu mor kılıcı almak istiyor. Ne kadardır bunun fiyatı?
Ha, bunun fiyatı kardeşim aynı. iki bin beş yüz. Yani her zaman söylemene gerek yok. Vallahi güzel kılıç beğenmişsin. Ben de beğendim bunu.
Tamamdır abi. Bana bu kılıcı sar. Ben bunu alacak.
Tamam kardeşim, hemen soruyorum sana. Ben hatta şöyle vereyim sana. Ben fiyatımı alayım.
Al abi. Vallahi abi son paramdır bu, söylemiş olayım.
Tamam kardeşim benim, ne demek ya vallahi. Bir çalışıp bir daha kazanırsın. Hadi görüşürüz.
Abi al bakalım sen paranı. Nereye gidiyor ben?
Ha doğru doğru, ver paramı. Oo çok teşekkür ederim kardeşim benim. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi kaçtım ben abi. Benim işlerim var. Ben çalışmam gerek. Benim para bitti.
Tamam kardeşim, hadi kolay gelsin.
Eyvallah abi, ben gidiyorum şimdi çalışmaya. Zombi öldürecek.
Hadi kolay gelsin, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz abi.
Evet arkadaşlar, vallahi bugünkü müşterimizle arkadaşlar biz sonuna geldik. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hype butonuna arkadaşlar basmayı unutmayın. Şu hype butonuna basarsanız YouTube videolarımız arkadaşlar daha fazla insanların önüne çıkar ve arkadaşlar Sakar Bebek ailesi üç yüz bin abone olur. Hadi bakalım, sizlere güveniyorum. Neyse biz artık yorulduk, eve geçmemiz lazım. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim babacığım.
Ha kerata eve gidelim.
Hadi gidelim Mahmut dayı. Hadi oğlum eve gidelim. Vallahi ben de yoruldum. Şu kapıya gittim de ben de arkadaşlar. Vallahi artık gitmenin vakti gelmiş. Şöyle kilitledim kapıyı. Hop şöyle. Tamam. Oh be, şimdi eve gidip Biraz arkadaşlar uyuyacağım ben. Yarın kalkıp arkadaşlar satışlara devam edebiliriz. Şurada bir tane şans bloğu kalmış. Ondan mı kırsam acaba? Ya da gerek yok ya. Kırmak isteyen kırsın arkadaşlar. Biz zaten kıracağımızı kırdık. <laughs>